Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, ilmihal dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son abdesti bozan şeyleri okumuştuk. Abdesti bozan şeyler dört tanedir demiştik. Birincisi önden ve arkadan çıkan şeyler abdesti bozuyor demiştik. Bununla ilgili anlatmıştık. Sonra ikinci aklın baştan gitmesi demiştik. İşte bu akıl uykuyla ya da işte herhangi bir ilaç veya hastalıkla baştan giderse abdest bozulur demiştik. Sonra uyuduğu zaman abdest bozulur. Ancak işte bağdaş kurarak uyuduğu zaman abdest bozulmaz diye üzerinde uzun uzun konuşmuştuk. Şimdi de tam kaldığımız yerde üçüncü konu, abdesti bozan üçüncü konu ise iltikâ'u şey'in ve in kalle min beşereti raculin ve imra'atin ecnebiyeyni. İltikâ'u şey'in temas etmesi ve in kalle az da olsa temas etmesi min beşeretey raculin ve imra'atin erkek ve bayanın derilerinin ecnebiyeyni iki ecnebi birbirine evliliği caiz olan iki kişinin yani bir bayan ve bir erkeğin tenlerinin birbirine temas etmesi abdest bozuyor. Kısacası bir karşı cinse insan dokunduğu zaman abdest bozar iki tarafında. وَلَوْ بِغَيْرِ شَهْوَةٍ وَقَصْدٍ yani bu kasıtsız ve şehvetsiz de olsa zaten buna gerek yok yani. Kasıtsız olarak yolda giderken el çarpsa da bir kötü niyet yoksa da yine de bu dokunma abdesti bozar. Hatta lisanu, hatta insanın diline bile dokunsa yine abdesti bozulur. Vel eşellu, eşel ne diyoruz biz ona? Felç olan, işlev görmeyen yani bir elli, ayağı, kulağı bir şey varsa felç olmuş, işlem görmüyor. Buna dokunmak da abdesti bozar. Ve zaidu, zait olan bir aza var. Mesela adamın 8 tane parmağı var diyelim. Ya da iki kolu var. Onun dışında da bir tane böyle yandan bir tane fazladan kolu çıkmış gibi. O zait fazladan olan azaya da dokunmak yine de abdesti bozar. Ancak abdesti diş, sin, zufur, tırnak, şa'ır, saç ve udun maktu'un kesik ağza bozmaz. Bu dört şey abdesti bozmuyor. Yani kısacası içinde kan olmayan, böyle kodlayabiliriz. Mesela dişte kan yok, tırnakta, saçta ve kopmuş bir ağza, bir parça kopmuş, kurumuş. Yani içinde kan yok dedim ya, oradan kodlamak için kopunca kanı akıyor, kansız kalıyor. Ayrı bir azaya dokunursa abdest bozmaz.
Ve yenkudu herimun ve meyyitun. Ancak ve yenkudu abdesti bozar herimun, yaşlı. Ne kadar yaşlı da olsa bir yaşlı yaşlıya ya da bir gence dokunursa abdesti bozulur. Ve meyyitun, ölü de. Mesela bir diri bir ölüye karşı cinsi olan ve kendisine mahrem olmayan, la mahramun, yani mahrem olmayan kendisine annesi, ablası, teyzesi, halası olmaması lazım. Yani mahremi olmayan kişilerden birine dokunursa ölü de olsa abdesti bozar. La mahramun ve tiflun, yani mahrem abdest bozmaz, ve tiflun çocuk da abdest bozmaz. Hangi çocuk? La yüştehe fil adeti. Adette bu çocuktan şehevi arzular meydana gelmeyen. Yani burada özellikle adeten demiş. Bu adette bir çocuğun artık böyle iyi kötüyü ayırt edebilecek bir yaşa gelmesi. Bazı yerlerde bu çocuk bazen çok erken böyle gözü açılıyor. Bazı yerlerde de geç olabilir. Bu ne olur en fazla yani bazı yerlerde 7 yaşında, belki biraz zorlarsak 9 yaşında, artık 9 yaşından sonra çocuklar yavaş yavaş artık iyi kötüden ayırt edebiliyorlar. Burada da özellikle adete, örfe bırakmış meseleyi. Örfe göre o çocuk büyük hükmünde, yani bu artık çocuk anlıyor diyecek yaştaysa bu çocuk abdesti bozar. Eğer örfen bu çocuk küçüktür daha bu çocuk abdest bozmaz diyecek yaştaysa da bu çocuk abdest bozmaz. فَلَوْ شَكَّ هَلْ لَمَسَ امْرَأَةً اَوْ رَجُلًا. Mesela pazara gitti ya da çarşıda yolda gidiyor, diyor ki ya benim elimdeydi ama şu geçen bayana mı yoksa erkeğe mi? Ya da evde bir baktı çocuk var, kadın var, karışık, böyle biri gidiyor biri giriyor, eli birine değdi ama hangisine, yani erkek mi bayan mı diye şüpheye ederse hangisine değdi bilmiyor. Ev şa'ran ev beşereten, ya değdi ama saçı mıydı derisi miydi, yani eli miydi saçı mıydı diye şüphelenirse, şüphe ederse. Ev ecnebiyeten ev mahramen, ya elim benim işte mahremim olan kardeşime teyzeme mi değdi yoksa şu geçen yabancı bayana mı değdi gibi böyle bir şüpheye düşerse, bütün bu şüpheler abdesti bozmaz. Lem yankud. Yani deriye mi değdi yoksa saça mı değdi, erkeğe mi değdi bayana mı değdi, yabancıya mı değdi yoksa mahrem olan birine mi değdi diye şüphe eden kişinin bu şüphesinden dolayı abdesti bozulmuyor. Bu kişi abdesti sayılır. Evet, üçüncü abdest bozan şey de karşı cinsin, yabancı karşı cinsin birbirine dokunmasıyla abdesti bozulur demiştik. Şimdi de dördüncü ve son abdest bozan maddeyi söylüyoruz. Messu fercil ademi bi batnil keffi. İnsan oğlunun cinsel organına dokunmak da abdesti bozar. Tabi nasıl dokunmak? Bi batnil keffi, avuç içiyle. Başka bir tarafıyla dokunursa ya da değerse abdest bozmaz. Vel asabi'i haseten bil keffi vel asabi hasse. Sadece avuç içiyle parmakların içi, şurası yani şu avuç içi değerse abdest bozar. Bununla ilgili Hanefi mezhebi bozmaz diyor. Buna baktım. Bununla ilgili iki tane rivayet getiriyor şerhte.
Kendi o şerhte de hadisin sağlam olduğunu söylüyor. Hatta durun şu ama şimdi kitabı açıp araştırmayalım tekrar. Yani bununla ilgili abdestin bozulabileceğini söylüyor ve ilgili iki tane rivayet getirmiş. Burada da özellikle bunu merak ettim. Yani acaba Hanefiler niye bununla amel etmiyor? Yani İmam Şafii rahimehullah o hadisi delil getirmiş ve insanın cinsel organına, kendi cinsel organı ya da bir başkasının cinsel organı fark etmez. Hatta bir anne çocuğun altını değiştirirken bile o cinsel organına dokunursa o annenin de abdesti bozulur. Velev sehven, yani yanlışlıkla da değse abdest bozar. Ev bila şehve, şehvetsiz de değse abdest bozar. Kubulen ev duburan fark etmez. Öne değse ya da arkaya değse, elli değerse tabii ki dediğimiz gibi avucun içi değmesi gerekiyor. Bu fark etmez. Ön, arka, zükuren ev unse, erkek, kız fark etmez. Bunlar cinsel organa dokunulduğu takdirde abdest bozar. Min nefsi ve min gayrihi, kendi cinsel organı ya da bir başkasının cinsel organı fark etmez. Cinsel organa değindiği anda abdest bozulur. Velev min meyyitin ve tiflin. Bu isterse bir ölünün cinsel organı olsun, isterse çocuğun cinsel organı olsun. Ve mahalli cebbin, isterse o cinsel organı kesik olup yere böyle o kesik olan yere dokunsun. Ve iktese cilden, yerinde başka bir deri oluşmuş olsa dahi o cinsel organın kesik olan yerine dokunması da yine Şafii mezhebine göre abdest bozar. Ev eşel ya da felçli olan, yani iş görmeyen, yine de ona da dokunsa abdest bozar. Velev maktu'an, hatta kesik bile olsa yine abdest bozar. Ve biyedin şella, felçli elle de dokunsa, felçli elin avucuyla dokunsa yine abdest bozar. La ferci behimetin, ancak şöyle bir istisna var. Hayvanın organına dokunmak abdest bozmaz. Ve la bir ru'usil asabi, parmak uçları da abdest bozmaz. Yani biz dedik avucun içi, avucun içi derken şöyle parmakın uçları o şeye girmiyor. Bu durumda abdest bozmaz. Ve me beynehuma ve harfel keffi, yani şu parmak uçlarıyla şu araları, şu kenarlar alın. Yani sadece içi abdest bozar. Şu böyle elimizi bitiştirdiğimiz zaman böyle değen yerler. Şu parmak araları bozmuyor, şu kenarları bozmuyor, kenar uçlar falan abdest bozmuyor. Evet, şu bilgiler de önemli. Ve la yenkudu kay'un. Kusma abdest bozmaz. Ama Hanefi mezhebinde abdest bozuyor. Yani Hanefi'de ağız dolusu kusan kişinin abdesti bozuyor. Şafi'de bozmuyor. Ve faslun.
Fast kan verme. Yani kan damardan gelen kana fast deniliyor. Kan da abdesti bozmuyor. İstersen kan ver, istersen kan al. Bu da Hanefi'de bozuyor. Ve ruafun, bu da burundan bazen sıcak günlerde bazen de hastalıktan dolayı burundan gelen kan. İşte bu saymış olduğumuz hep Hanefi'de bozuyorlar ama Şafii'de bozmuyor. Özellikle Musannif herhalde Hanefi bir kitabı okumuş. Ona göre de burada onlara bir reddiye tarzında ya da aradaki farkı söylemiş. Bunlar abdest bozmaz diyor. Hanefi'de bozarlar. Ve kahkahatu musallin, bilindiği üzere bir insan namazda kahkaha ile gülerse Hanefi mezhebine göre abdest bozar. Ancak Şafii mezhebinde bozmaz diyor. Ve ekli lahmi cezurin, bu Hanefi'de yok. Aslında bu ekli lahmi cezure biraz baktım. Peygamber Efendimiz ilk dönemlerde yağlı hayvan eti yemekten dolayı abdest almayı tavsiye etmiş. Daha sonra bunu tavsiye etmemiş. Daha sonra yağlı yendikten sonra Peygamber Efendimizin de ashabın da namaz kıldığını rivayet eden rivayetler var. Dolayısıyla bunlar aslında ilk dönem abdest alınıyordu ancak daha sonra bu mensuhtur diyor uygulamayla. Yağlı bir deve eti yendiği zaman diyor ya da yağlı et yendiği zaman abdest bozmaz. Şimdi bazı ben Araplardan bazen görüyoruz o abdest aldıklarına dair rivayetleri okuyorlar. Onun tabi mensuh olduğunu bilmedikleri için ya da ilmi araştırma yapmadıkları için hemen efendim deve eti de abdest bozar gibi bir şey oluyor. Halbuki bu deve eti Peygamber Efendimizin ilk dönemlerinde doğru abdest bozuluyordu. Yani ondan dolayı ashaba Peygamber Efendimiz abdest almasını tavsiye ediyordu. Ama daha sonra deve eti yedikten sonra kalkıp Peygamber Efendimiz sahabeler namaz kılıyorlar. Demek ki uygulamada bu mensuh oldu. Ve gayri zâlike, bunların dışında yani bu saydığımız olduğumuz dört maddenin ve burada saydığımız dışında abdest bozmuyor bunlar. Eşşekku fil vudu'i. Buraya kadar herhalde anlaşıldı. Şimdi <clears throat> eşşekku fil vudu'i, abdestte şüphe. İnsan abdestte şüphelenirse ne yapar? Burada şöyle bir genel kaide var. Onu söyleyelim. Ondan sonra konumuza girelim daha iyi anlaşılması için. Mecellede şöyle genel bir kaide var. Mecelle bu Osmanlı'nın son zamanlarda yazmış olduğu genel fıkhı kaideler, cümleler halinde kısa kaidelerle oluşturan bir hukuk kitabıdır. Orada şöyle bir kaide var. La el yakinu la yazulu bişşekki. Türkçe'ye geçen yakin şek ile zail olmaz. El yakinu la yazulu bişşekki. Yani yakin bildiğimiz bir şey. Mesela ne diyeceğiz?
Burası beyazdır. Şu sayfa mesela beyazdır. Beyaz olması nedir? Yakinidir. Çünkü görüyoruz beyazdır. Ama şüpheyle burası acaba yeşil mi siyah mı? İşte bu şüphedir. Bunun beyazlığını etkilemez. Ya da şöyle diyelim, ben abdestliyim. Abdestli olduğumu kesin biliyorum, sabah abdest almıştım. Ama şüpheliyim, acaba benim abdestim bozuldu mu? İşte bu benim şüphem abdestimi etkilemez. Ben yine abdestliyim. Ancak yakinen ben bileceğim ki abdest, çünkü yakinen biliyorum abdestliyim. Ama abdestim bozulması şüphelidir. Bunun için ben yakine bakarım. Yani ben güçlü olanla amel ederim. Güçlü olan da benim abdestli olmamdır. Şimdi bunu söyledikten sonra aşağıyı biraz daha kolay anlayabiliriz. Men teyakkane hadeten, kesin abdestsiz olduğunu bilen kişi, kesin hades olduğunu biliyor. Ama ve şekke fi irtifaihi, ama abdestli olduğunu, yani abdest aldığında şüpheliyse nedir? Adam kesin olan neydi? Abdestsizdi. O zaman fehuve muhdisun, bu kişi abdestsizdir. Yani abdest aldığında şüpheli. Tam tersini söylüyor şimdi. Bakın tam tersi. Ve men teyakkana tuhran, adam kesin abdest aldı biliyor. Ve şekke fi irtifai, ancak abdestin bozulduğunda şüphe ediyorsa bu kimdir? Nedir? Abdestlidir. Fehuve mutahhirun. Yani biz şüpheyi atar yakine bakarız. Ve in teyakkanahuma, ikisini de yaptığını biliyor. Yani abdest de aldı, abdesti de bozuldu. İkisini de kesin biliyor. Kendi adı gibi emin yani. Ancak ve şekke fi sabiki minhuma, ama ikisinin olduğunu biliyor ama hangisinin önce olduğunu bilmiyor. Şimdi burada ne yapacak? Nasıl bir sonuca varacak? Çünkü birisi abdest, birisi de bozulmuş. İki zıt şey bir arada olmaz. O zaman ikisinden önceki duruma bakacak. فَاِنْ لَمْ يَعْرِفْ مَا كَانَ قَبْلَهُمَا, ikisinden öncesini de bilmiyorsa, bakın ikisinden de öncesini bilmiyor. Yani abdest almış, abdest bozmuş, ondan önceki durumu bilmiyor, o da belli değil. Bilmiyorsa, ev arafehu ve kâne tahiren ve kâne tuhran diyelim. Ya da abdestli olduğunu biliyor. Bakın ikisinden önceki halini bilmiyordu. Ya da abdestli olduğunu biliyor ama ve kâne âdetuhu tecdidel vudu. Bunun adeti üzere abdest almayı, abdest yenilerdi sürekli. O zaman bu ne yapması lazım? Yani ikisinden öncekisini de bilmiyorsa ya da bildiği abdestli olduğunu biliyor ama sürekli abdest tazeleyen birisi ise lazimehu el vudu, bu kişi abdest alır. Bu kişi abdest alır. Fe illem yekun adetu tecdidel vudu. Eğer bunun abdest alma adeti yoksa ve ikisinden önce abdestli idiyse, yani abdestli olduğunu biliyor, ya da ev kâne mâ qablehu hadesen, ev kâne mâ qablehu hadesen, yani abdestten önce abdestsizdi. Abdestten önce abdestsiz olduğunu biliyor. Fehuvel âne mutahhirun. Bu o zaman şimdi nedir? Abdestlidir değil mi? Çünkü bir önceki şeyde abdestsizdi. Demek ki ondan sonra abdest almış.
Sanırım burası anlaşıldı. Şimdi muharramatul hadeti, şimdi abdestsiz olan kişiye haram olan şeyler. Şimdi abdestsiz olan mesela her zaman hepimizin bildiği Kur'an'ı eliyle tutamaz değil mi? Abdestsiz olduğu için. Ya da abdestsiz olan kişi namaz kılamaz. Şimdi hangileri yapabilir, hangilerini yapamaz onu söyleyecek. وَمَنْ أَحْدَثَ, kim abdestsiz olursa, abdesti bozulursa harume aleyhissalam, onun namaz kılması haramdır. Yani namaz kılamaz. Abdestsiz namaz kılmak nedir? Haramdır. Ve daha ne haramdır? Ve sucudu tilaveti harume aleyhissalatu ve sucudu tilaveti ve şükri. Yani tilavet secdesi yapması da haramdır. Mesela nasıl olacak? Adam abdestsizdir, ezberden okuyor değil mi? Ezberden okuyabilir. Çünkü Kur'an'a dokunmadan okuyabilir. Okuduğu zaman tilavet secdesi geldi. O zaman tilavet secdesi yapamaz. Şafi'ye göre o tilavet secdesini artık yapmaz. Zaman geçti çünkü zaman aşımına uğradı. Şafi'de sünnet olduğu için artık yapmaz. Hanefi mezhebinde vacip olduğu için o boynunda aynı kaza namazı gibi boynunda borç terettüp eder. Abdest aldığı zaman onu kaza eder. Yani bir müsait bir vakitte onu yerine getirir. Ancak Şafi mezhebine göre bir zaman geçtikten sonra onu artık yapmıyor. Ve sucudu şükri, şükür secdesi de yapamaz. Şükür secdesiyle tilavet secdesinin yapılışı aynıdır. Şafi mezhebinde ikisi de yapılış olarak aynıdır. Sadece yerleri farklıdır. Mesela tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'deki 14 secde ayetini okuduğu zaman secde yapar. Şükür secdesi ise mesela oğlu askerden gelmiş ya da böyle bir anda bir baktı mutlu bir haber aldı, böyle aniden kapaklanıyor, böyle yüzünü secdeye varıyor. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyerek secde yapıyor. Bu da şükür secdesidir. Bu ikisi de abdestli yapılır, abdestsiz yapılması haramdır. Ve tavafu, tavaf da yapmak abdestsiz haramdır. Ve hamlül mushafi, Kur'an'ı taşımak abdestsiz haramdır. Velev bi ilakatihi, onun o askısıyla bile Kur'an'ı taşırsa bu da haramdır. Yani Kur'an'ı ya diyecek ben dokunmuyorum, işte ben askısıyla dokunuyorum, o da haramdır. Çünkü o askı Kur'an'a bağlıdır ve sen o askıyla Kur'an'ı taşıyorsun. Ev fi sundukihi, ya da Kur'an kutusunun içindedir. Kur'an'ı o kutunun içinde taşısa yine de bu haramdır. Taşıyamaz. Ve messuhu sevâun el mektubu ve beynel esatiri. Ve messuhu yani ev fi sundukihi ve messuhu. Şurayı ayıralım. Şimdi biz ne demiştik? Şurada ve hamlul mushafi demiştik. Mushafı taşıması haramdır. Ve messuhu, mushafa dokunması da haramdır. Yani şunun üzerine atfettik. Ve hamlul mushafi, abdestsiz Kur'an'ı taşıması haramdır. Dedik işte kılıfıyla olsun, sandığıyla olsun ve daha neyi haramdır? Ve messuhu, ona dokunması. Bir ayet-i kerime var. Kıyamet suresiydi herhalde. La yemessuhu illel mutahharun. Bu ayetin İki yönlü olduğunu söylüyorlar. Yani la yemessu ilel mutahharun ayeti. Hangi ayetti? Vakıa suresiydi herhalde. Vakıa suresinde la yemessu ilel mutahharun diyor. Birileri mesela geçen bir seminerdeydik beraber, bu konu açıldı. Hocanın birisi işte bu ayet buna delalet etmiyor. Aslında bu la yemessu ilel mutahharundan maksat o Kur'an levh-i mahfuzdadır, ona şeytanlar dokunamaz anlamıdır diyor. Biz de diyoruz ki doğrudur, böyle bir yorum var. Yani haklısınız, bu böyle olabilir. Ancak biz sadece Kur'an'a dokunmanın haram olduğunu bu ayetten çıkarmıyoruz. Aynı zamanda biz hadislerden de çıkarıyoruz. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz onun abdestsiz dokunulmaması gerektiğiyle ilgili hadisler var. Kaldı ki ümmet icma etmiş. Yani dört mezhep bu konuda Kur'an'a abdestsiz dokunmanın caiz olmadığını söylüyor. Ama birileri bugün çıkmış yok işte Kur'an'ın önüne engel olmayın, bırakın insanlar dokunsun. Ya kardeşim dokunsunlar tamam baş göz üstüne ama abdestlerini alsınlar bir zahmet. Yani Kur'an'ın bir şerefi, bir şanı şerefi var. Onun bir değil mi tazimi var. Onu tazim ediyoruz. Onu böyle değersiz bir matematik, bir normal bir kitap gibi aşağıya indirgeyemeyiz. Çünkü Allah'ın kelamıdır. Meleklerin onu peygamberin göğsüne vahiy yoluyla ilka ettikleri ve Allah'ın kelamı olduğu için onun bir şerefi var. Biz onu ne yapamayız? O değerini düşüremeyiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim mukaddestir. Allah'ın yüce kelamıdır. Onu ancak abdestli olanlar dokunabilir. Kimisi de işte oradaki abdestten maksat boy abdestidir diyenler var. Dediğim gibi yani tamam diyeceğiz ki kardeşim siz haklısınız. Bu ayetten böyle bir şey çıkmıyor ama uygulamada da sahabi hadislerine de bak, Peygamberimizin hadislerine de baktığımızda, sahabilerin uygulamasına da baktığımızda onlar Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmamışlar. Dolayısıyla bu bize gösteriyor ki abdestsiz Kur'an'a dokunamayız. Sevaun el mektubu isterse yazılı olan bir Kur'an'a olsun ve beynel usturi isterse satırlar arasında yazılmış olsun. Vel havaşi isterse haşiyeler yani böyle kitapların altında şerhler şeklinde yazılmış olsun. Fark etmez, bütün bu ayetlere dokunmak caiz değildir. Ve cilduhu Kur'an'ın cildine de dokunmak aynı şekilde Kur'an'a temas etmiş oluyor. Bu da haramdır. Ve ilakatuhu onun ne diyorlar o askısına dokunmak da caiz değildir. Ve haritatuhu içinde bulunduğu kılıfına da dokunmak caiz değildir. Ve sundukuhu sandığı kutusuna da ve huve fihime tabii ki Kur'an içinde olduğu zaman yani Kur'an kendisinin içinde olduğu zaman onun sandığı, kutusu, askısı değil mi kılıfı falan bütün bunlara dokunmak caiz değildir. Çünkü Kur'an içinde. Ve keze aynı şekilde yahrumu messu ve hamlu ma kutibe li dirasetin. Yani aynı şekilde haramdır ellemesi ve taşıması, Kur'an'ı dokunmak veya taşımak. Ma kutibe li dirasetin bir ders için yazılmış Velev ayeten kellevhi ve gayri. Mesela bir levhaya, bir tahtaya, bir A4 kağıdına Kur'an yazıyor, ayetler yazıyor. Ona da dokunmak ve taşımak aynı şekilde caiz değildir. Ve yahillu hamlu mushafin ve yahillu hamlu mushafin fi emtiatin. Eşyaların içinde Kur'an-ı Kerim'i taşımak caizdir. Mesela bavulun içine ya da çantanın içine 30 tane kitap koymuş. O kitaplardan bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'dir. Bu kitaplarla birlikte, yani bavulun içine ya da çantanın içine koymuş olduğu bu kitaplarla birlikte o Kur'an'ı da abdestsiz de olsa taşıyabilir. Çünkü maksadı Kur'an'ı taşımak değil, o kitabı, o bavulları taşımaktır. Ve halle hamlu derahime ve denanire ve hâtemin ve halle hamlu denarire ve hatemin ve thevbin kutibe aleyhinne Kur'anun. Helaldir taşıması. Neyi? Dinar, dirhem, dirhem ve dinar eski para birimi. Yani eskiden bunlar dirhem gümüşten yapılıyor. Dinar altından yapılan bir altın para birimiydi. Bunların üzerinde ayet yazılıysa bunları taşıyabiliriz. Onlara abdestsiz dokunabiliriz. Ve hatemin ve thevbin, yüzük ve elbise üzerinde kütübe aleyhine Kur'an, bunların üzerinde Kur'an varsa bunları taşımak caizdir. Ve kutubu fıkhin ve hadisin ve tefsirin, fıkıh kitaplarını, içinde Kur'an olan fıkıh kitaplarını taşımak caizdir. Ve hadisin, içinde ayet olan, Kur'an olan hadis kitaplarını taşımak caizdir. Ve tefsir kitaplarını taşımak caizdir. Fihime Kur'an, içinde Kur'an olan bu fıkıh, hadis, tefsir kitaplarını taşımak caizdir. Ancak bir şartla, bir şartı en yekune gayrul Kur'ani, en yekune gayral Kur'ani ekseru. Kur'an'dan başka olan daha fazla olması lazım. Yani mesela biz tefsir kitabı diyoruz ya, çoğunluğu Kur'an olmayacak. Yani tefsir daha çok ya da fıkıh, çoğunluğu fıkıhtır. Aslında fıkıh kitabıdır. Birkaç ayet de var içinde ama Kur'an'dır. Aslında Kur'an'dır, içinde birkaç hadis vardır diye bu sefer de hadis var diye onu taşıyamayız. Yani Kur'an'ın daha az olması, tefsirin daha fazla. Yani diğer fıkıh kitapları neyse artık o yazıların daha fazla olması gerekir. Ve yumekkenu sabiyyu el muhdithu min hamlihi ve messihi. Çocuğa Kur'an'a dokunmasına ve taşımasına müsaade ederiz. Çocuğa Kur'an'a dokunmasına ve onu taşımasına müsaade ederiz. Onlara haramdır demeyiz.
وَلَوْ كَتَبَ مُحْدِثٌ اَوْ جُنُبٌ Kur'anen. Cenabetli ya da abdestsiz kişi Kur'an ayetleri yazdı. وَلَمْ يَمَسُّهُ وَلَمْ يَحْمِلْهُ جَازَ. Ona dokunmazsa ve onu taşımazsa bu Kur'an ayetlerini yazabilir. وَلَوْ خَافَ عَلَى الْمُصْحَفِ مِنْ حَرَقٍ اَوْ غَرَقٍ اَوْ يَدِ كَافِرٍ اَوْ نَجَاسَةٍ. Kur'an'ın yanmasından, işte suya düşmesinden, kafirin eline düşmesinden ya da necaset bulaşmasından, yani Kur'an'ın üzerine necaset gelecek, bir kafir onu gasp edecek, yanacak, ıslanacak, suya düşecek gibi bir şeyden dolayı Kur'an'dan korkuyorsa وَجَبَ أَخْذُهُ مَعَ الْحَدَثِ وَالْجَنَابَةِ. Onu alması abdestsiz ve cenabet olsa da vaciptir. Yani hemen onu alması gerekiyor. Niye? Bir tehlike söz konusudur. Ne zaman onu alabilir? İn lem yecid müstevdi'an lehu. Orada onu alacak başka bir kimse yoksa. Yani baktı tek başınadır. Kur'an yanacak, Kur'an suya düşüp gidecek, bir kafir onu gasp edecek, işte necasetle bulaşacak vesaire. Hemen onu ne yapar? Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz de olsa, cenabetli de olsa Kur'an'ı oradan alabilir. Lakin yundebu, pardon, lakin yeteyemmemu in kadere, ancak şu vardır ki imkan varsa teyemmüm eder. Yani hızlı bir şekilde teyemmüm edip de alabilir. Eğer o kadar zamanı da yoksa direkt alır. Ve yahrumu tevessuduhu ve gayruhu min kutubil ilmi. Ve yahrumu tevessuduhu, Kur'an-ı Kerim'e yaslanmak haramdır. Yani Kur'an'ı böyle arkasına koymuş ona yaslanıyor. Ve gayruhu min kutubil ilim, ilim kitaplarına da yaslanmak. Yani Kur'an'a ve ilim kitaplarına yaslanmak haramdır, caiz değildir. Babu kadaul haceti. Şimdi yepyeni bir konuyla başladı. Konu şu, bu sefer tuvalet ihtiyacıyla ilgili. Yani tuvalet haceti. Yani din-i mübinimiz o kadar geniş ki bizim tuvalet adabına kadar onu anlatıyor. Ancak burada ben kaydı durduracağım. Kaydı durdurup ondan sonra yeni bir link atıp oradan devam edeceğim. Maksat derslerimiz böyle konu başlıklarıyla uyumlu olsun. Şimdi kapatıyorum. Tekrar yeni link atacağım inşallah. Oradan devam edeceğiz.